Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber W-Coin Airdrop'undaki son durum hakkında konuşuyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. En son hatırlayacağınız üzere W-Coin projesi ayın 27'sinde snapshot alacağını söylemişti. Ve bundan sonrasında aldığımız, şahsen benim aldığım en çok sorulardan birisi, coinlerimizi stake ettiğimizde airdrop'a sayılacak mı? Bununla alakalı W-Coin'in bir açıklaması olmadığı için tedbirli yaklaşıyorduk. Stake etmeseniz daha iyi olabilir diyorduk. Hani belki saymaz gibisinden söylüyorduk. Ama kendileri duyuru attılar ve stake işlemini yapabileceğimizi söylediler. Şuradan mesela çeviride direkt size çevireyim okumak isteyenler için. Ayın 27'sinden sonrasında stake edilen coinler de snapshot'a dahil edecekmiş. Yani elinizdeki coinleri stake etmekten çekinmenize gerek yok. Stake'i de bilmeyenler için göstereyim şu an. Hani belki anlamamış olabilirsiniz neredeki stake diye. Şuradan botun içerisinde giriş yaptığınızda staking diye bir bölüm var. Buradan direkt olarak elinizdeki coinleri stake edebilirsiniz. Bundan yana kuşku duymanıza gerek yok. Airdrop'a sayılacakmış. Onun haricinde bildiğiniz üzere W-Coin projesi OKX Wallet'la bir partnerlik kurdu. Bir anlaşma içerisine girdi ve bunun dahilinde OKX ile alakalı 3 tane de görev var ki hep beraber bunları birazdan yapıyor olacağız. Büyük ihtimalle benim tahminim OKX Wallet'ın içerisinde W-Coin airdrop dağıtımını görebiliriz. Neden? Çünkü bununla alakalı hatta şöyle göstereyim OKX Wallet'ın içerisinde. MMF'nin bir kampanyası var bildiğiniz üzere. Direkt tıkladığımızda buraya Telegram hesabımızı bağladığımızda MMF'deki rakamlarımızı görebiliyoruz. İşte ne kadar coin'imiz var, spin sayımız, MMF Premium'a sahip miyiz değil miyiz vesaire. Bu tarz verileri görebiliyoruz. W-Coin'de de bu tarz bir şey olması oldukça olası. Şu an böyle bir şey yok ama belki ileride gelebilir diye söylüyorum. Haberiniz olsun, aklımızda bulunsun. Onun dışında W-Coin bir AMA etkinliği düzenledi Twitter'da Ton Soşti ile beraber ama bu bizi çok şu anlık ilgilendirmiyor. Şimdi gelin W-Coin içerisindeki göreve bakalım. Buradan test kısmına girdiğinizde zaten direkt olarak OKX Wallet için ayrı bir bölüm eklemişler ve buradan görevleri yapabiliyorsunuz. Normalde biz aktif kısmından buradan görevleri yapıyorduk. Şimdi OKX Wallet'ta da güzel puan veriyor bu arada. OKX cüzdanınızı öncelikle bağlamanızı istiyor. Tıkladığınızda tabii ki de öncelikle OKX cüzdana yönlendirecek sizi. Bu yönlendirme aşaması yavaş olabilir, hatalı olabilir, ne bileyim yönlendirmelerde sorun yaşayabilirsiniz. Bu tarz olduğunda ne yapmanız gerekiyor? Gelip tekrar denemeniz gerekiyor bağlanana kadar. Şu an birçok kullanıcı bu sistemi bu şekilde kullanmaya ve bu görevi tamamlamaya çalıştığı için yoğunluk olması gayet normal. Şu an gördüğünüz gibi beni bile bekletiyor. Hani beni de videoda bekletiyor. Şuradan tıklayalım misal, tekrar olacak mı? Hani bu tarz bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Cüzdan bağlama işleminin gelmesini bekleyeceğiz.
Şu anda gördüğünüz gibi cüzdanıma bağlamak için bir şey yönlendirdi. Bunu ben nasıl aldım? Hani şu ekranın gelmesi için Vcoin'i 5-6 kere kapattım, açtım, göreve tekrar tıkladım ve günün sonunda oldu. Yani siz tıkladığınızda olmazsa yapmanız gereken şey tekrar tekrar tıklamak. Şu an gördüğünüz gibi 100.000 coin ödülümüzü de verdi. Tekrar söylüyorum, eğer göreve tıkladığınızda Connect OKX Wallet kısmına tıkladığınızda yükleniyor ekranında kalıyor ve sizi yönlendirmiyorsa, atıyorum bir dakika geçtikten sonra hala yönlendirmediyse Vcoin'i tamamen kapatın. Ondan sonrasında tekrardan başlatın ve tekrardan göreve gelip tekrardan deneyin. Bunu ben 5-6 kere tekrarladım ve günün sonunda gördüğünüz gibi cüzdan bağlama işlemini tamamladık. Ondan sonrasında OKX Wallet sayfasını ziyaret etmemizi istiyor. Girdiğimizde şöyle bir sayfaya yönlendiriyor bizi. Ondan sonrasında geri gelelim. Bundan da 30.000 puan aldık. Sonrasında OKX Wallet'ın channel'ına katılmamızı istiyor. Şuradan join diyoruz. Zaten ben daha öncesinde katılmışım. Buradan verify dedikten sonrasında onaylamıyor. Ne yapıyoruz? Tekrar tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi puanımızı vermiş oldu. Büyük ihtimal kanala katılmasanız da verecektir ama katılın, garanti olsun. Şuradan claim dedikten sonrasında gördüğünüz gibi puanımızı aldık ve bu görevlerin hepsini başarıyla tamamladın diye bizi işaretlemiş oldu ve toplamda da 160.000 Vcoin'in kendi puanından almış olduk. Şu an için bu görevde bu şekilde. Bu görevi de tamamlayın. Bakarsınız OKX'te bir kampanya yaparlar, bir şey yaparlar. Ekstra airdrop falan verirler. Sağları solları belli olmaz. O yüzden yapabildiğinizi yapın. Onun haricinde baktığınızda başka önemli bir şey yok gibi görünüyor şu anda Vcoin'de. Yarın itibariyle snapshot alınacak. Yani bugün ayın 26'sı, yarın ayın 27'si, 27'sinde snapshot alınıyor olacak. Bununla alakalı yapmanız gereken önemli şeyler vardı. Bununla alakalı toplu bir video çekmiştik zaten. Oradaki şeyleri yapmayı unutmayın. Ne bileyim mesela cüzdanınızı bağladığınızdan, hesabınızın doğrulanmış olduğundan emin olun. Mesela şu an gördüğünüz gibi benim cüzdanım buraya bağlı ve account verified olarak yazıyor. Bu şekilde doğrulanmış olduğundan vesaire emin olun. Çünkü baktığınızda burada yani şu account verified sizde onaylı değilse nasıl olacak bilmiyorum ama büyük ihtimalle Telegram cüzdanınızı doğrulamanızı istiyor olabilir. Telegram cüzdanınızda kimlik doğrulama işlemini yapmanızı istiyor olabilir diyelim ve yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Yarın şey aldıktan sonrasında, snapshot alındıktan sonrasında büyük ihtimalle Vcoin kendi community kanalından bir duyuru atar. Hani o kadar eşek değiller herhalde. Bir duyuru atarlar. Attıkları o duyurudan sonrasında zaten tekrardan bilgilendirmek için sizlere bir video çekiyor olurum. Şu an için roadmap'imiz zaten Vcoin'de belirli aslında. Vcoin'in öncelikle şeyi olacak. Bu snapshot alınacak. Snapshot'ından sonrasında yavaş yavaş biz borsa listelemelerini göreceğiz. Aa, harika. Bunun hakkında da videonun sonunda kısaca konuşayım. Çünkü birçok arkadaşımız bu kısmı yanlış anlamışlar. W-coin ayın 27'sinde, yani yarın listelenmeyecek. Sadece snapshot alınacak. Yani bizim ne kadar puanı olduğumuz, işte ne kadar WAI'ye sahip olduğumuz vesaire vesaire, bunların hepsinin kaydı tutulacak ve ondan sonrasında W-Coin şey yapacak. Yavaş yavaş hangi borsalarda listeleneceğini vesaire duyuracak ve bizlere airdrop'unu yapacak. Ondan sonrasında da büyük ihtimalle zaten büyük ihtimalle değil, kendi roadmap'lerine de yazmışlar. Botu yeniden bir güncelleyecekler, değiştirecekler. Zaten bildiğiniz üzere her airdrop yapan proje genel olarak kendisine bir değişiklik, bir güncelleme vesaire yapıyor. W-Coin'in de böyle yapması oldukça olası diyebilirim. Onun dışında baktığınızda başka bir şey yok. Umarım bizler için güzel bir etkinlik olur. Hani birçok kişi bana şeyi soruyor. Şu V-Galaxy'yi satın alalım mı, almayalım mı? Sonuçta bunu almak için bir ton coin ödüyorsunuz. Hani bununla alakalı benim kesin bir şey söyleyebilmem mümkün değil. Eminim videonun altında da yorumlarında da birçok kişi soracaktır. Onlara buradan toplu bir cevap vermiş olayım. Hani videonun bu kısmına yönlendiririm direkt olarak. Eğer V-Galaxy'yi satın alacaksanız şunu göz önünde bulundurun. O yatırdığınız bir ton coin çöpe de gidebilir. Size airdrop konusunda kazanç da sağlatabilir. Atıyorum bonuslar, çarpanlar da sağlatabilir ve sizin daha kazançlı çıkmanızı sağlayabileceği gibi o para çöpe de gidebilir. Kendi açımdan konuşayım. O şu an bir ton coin yaklaşık 5-6 dolar ve 5-6 dolar çöpe giderse beni çok üzmez. Hatta hiç umurumda bile olmaz. Ama o 5-6 dolar karşılığında ben W-Coin'den ekstra token airdrop'u alırsam, ekstra çarpanlar kazanırsam, bonuslar kazanırsam benim şahsen çok işime yarar. Dolayısıyla en azından hani bu düşüncedeyseniz, hani o parayı riske atabilirim diyorsanız kesinlikle alabileceğiniz bir şey diyebilirim. Onun dışında da başka bir şey yok. Videoda daha fazla uzatıp sizlerin canını sıkmak istemiyorum. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olsa yorumlardan veyahut Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.